Saat kaç oldu ya? Neredesiniz Allah aşkına? Bir sürü gelen giden oldu. Leman yengem ilgilendi.
Hastaneden sonra yarım saat anneme uğradık abla.
Annenin buraya gelmesi gerekiyor ama. Neyse. Gördün mü abimi?
Yok, göstermediler.
Ben sana dedim. Yine de diyorsun bir de. Hadi geç. Babam gelecek. Sofrayla ilgilen, mutfakla ilgilen. Sen de bir benimle aşağı gel. Seninle konuşacaklarım var.
Tamam abla, Abdullah'ımı yatırıp gelirim.
Hayırdır inşallah.
Yakında bunu da yatırırlar, bak görürsünüz.
Geç otur. Annem seni severdi.
Ben de onu çok severdim. Allah rahmet eylesin. Annem gibiydi.
Biliyorum. Zülkar, ben seni niye çağırdım? Evde olan olayları biliyorsun. Abimin durumu. Ortalık iyice karıştı. Ben bir süre daha buradayım. Ama ben burada yokken de bir göze ve kulağa ihtiyacım var. Elimi evin üstünden çekmek istemiyorum.
Tamam ablam.
Sağ kolum olmanı istiyorum. Biliyorum sen Nilay'la yakınsın. Akrabasınız falan ama gerektiğinde onu göz ardı edecek kadar bana yakın olmanı istiyorum. Anlatabildim mi?
Yani ne desem bilemedim de. Ama görev adamıyım ben.
Senin bu evde görevinin dışında Nilay'la ne hatlar karıştırdığını ben çok iyi biliyorum. İşine gelince görev insanı, işine gelince yasak elma entrikaları ha Zülkar?
Estağfurullah ablam.
Annem bunları yutmuş olabilir. Sineye çekmiş olabilir. Ama ben çekmem. Senin yaptıklarını unutmamı istiyorsan doğru tarafta duracaksın. Bak Zülkar, ben annem gittikten sonra bu evde kelle almam gerekiyorsa o kelleyi alacağım. Kendini sokakta işsiz bulmak istemezsin herhalde. O gün geldiğinde de kendine faydası olmayan Nilay'ın sana hiçbir faydası olmaz.
Anladım ablam. Ben elimden geleni yapacağım.
İkili oynama yeter.
Haşa abla. Sen bana Pembe annemin emanetisin.
Anlaştığımıza sevindim Zülkar. Hadi bakalım git mutfağa bak. Eksik yedik ne var? Gözüm kulağım ola hadi.
Başım üstüne.
Kaşına kaşına çıktın sedir başına. Bu ne ya?
Ferhat abla yemekler ne durumda?
Bir şey olur.
Ne konuştu, ne diyor?
Bittik yeğenim, biz bittik. Kral öldü, yaşasın yeni kral.
Ne?
Yok bir şey ablam, yok.
Ay Zülkar, biz şu annemin dualarını oturup yazalım. Bütün klimaların altına asalım. Böyle tek klimayla olmayacak.
Asalım yeğenim asalım. Başa gelen baş tacı oldu sanırmış. Bununki de o hesap.
E ne istiyorsan ha söylesene.
Ya ne isteyecek? Bundan sonra dedi benim adamımsın dedi. Gözün kulağım olacaksın dedi benim. Bu evde ne dönüyor ne bitiyor dedi bana yetiştireceksin.
Mustafa'm boşuna yatıyor. Asıl yatması gerekenden dışarıda yemin ederim. E sen ne dedin?
Ya rahatına bak Nursema dedim. Ya ne diyeceğim Nilay? Kabul ettim tabii ki, Allah Allah. Böyle boynunu bükmüş belertmiş gözlerini.
Ay anasının ölmesini 70 sene beklemiş Prens Charles gibi yemin ederim ya. Neyse şu dua işini hemen halledelim de bir an önce iyi gelsin.
Aynen aynen. Hadi gel duaları çoğaltalım biz.
Ops. Oh, gitti tara. Ne güzel kız saçları. Güzelim. Kendini bana kapatma ne olur. Tamam gül, eğlen. Normale dön demiyorum. Ama acını paylaşmak istiyorum.
Sen zaten burada benimle kalarak paylaşıyorsun acımı. Daha fazlasını zorlamayalım bence. Eve ne zaman gideceğiz? Onu mu soracaksın?
Evet. Ama şeyden. Yani yeniden kıyafet falan almamız gerekiyorsa yanımıza onları ben alayım edeyim diye dedim.
Gidemem ben. Bana ihtiyaçları var, hiçbir yere gidemem.
Abimi hastaneye yatırdık. Nasıl giderim?
Nursema ben niye bizden başka bir şey söylemezken sen her fırsatta cümleye ben diye başlıyorsun? Ben sana asker olmuşum zaten Nursema. Ama sen nöbeti sürekli bana yazıyorsun güzelim.
Ben hiçbir şeye yetemiyorum. İyi bir eş, iyi bir evlat, iyi bir kardeş. Hepsini aynı anda olamıyorum galiba. Sen böyle bir durumda benim yanımda olmayacaksan ne zaman olacaksın?
Olurum. Nursema ben ölene kadar senin yanında olurum. Ama general gibisin be güzelim. Askeri mahkemede miyiz biz? Yeni evliyiz.
Kusura bakma ne olur. Özür dilerim.
Bakmam. Kusuruna bakmıyor.
Yönetemiyorum hiçbir şeyi.
Bakmıyor. Hem Firaz'ın gözleri senin kusurlarına kör. Bir yerlere mi gitsek böyle? Bir iki gün bir şey falan. Hem iyi gelir, kafamız dağılır.
Ben bir yere gidemem. Yani sen sıkılıp bunaldıysan git.
Ha ben seni bırakıp gezmeye gideceğim. Sen inandın mı bu söylediğine?
O zaman bunları konuşmayalım olur mu? Abim çıksın. Evine gelsin. İyi olsun. Herkes iyi olsun. Sonra bakarız olur mu?
Olur. Olur.